Evet arkadaşlar, genel hukukla ilgili sınavda çıkmış olan 40 soru üzerine bir değerlendirme yapacağız sizlerle birlikte hukuk grubu. İdari yargı düzeninde itiraz merci aşağıdakilerden hangisidir? Danıştay, idare mahkemeleri, vergi mahkemeleri, bölge idare mahkemeleri, barış hukuk mahkemeleri. Arkadaşlar idari yargı düzeninde itiraz merciine baktığımız zaman burada bölge idare mahkemesi yani Denizli şıkkımız diyeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi birinci sırada ele alınan ilk inceleme konusudur? İdari mercinin tecavüzü, görev ve yetki, süre aşımı, husumet ya da ehliyet gibi konular verilmiş arkadaşlar. İdari yargıda özellikle birinci sırada yer alacak olan ilk incelemeye baktığım zaman ilk inceleme görev ve yetki konusunda olacaktır. Cevabımız Bursa. Diyarbakır'da çalışan devlet memuru A 5-4-2012 tarihinde emekli edilmiştir. Bunun üzerine A memleketi Samsun'a taşınmıştır. 5-5-2012 tarihinde hukuka aykırı bir şekilde emekli edildiğini fark eden A, kalan süresi içinde bu işleme karşı iptal davasını hangi idari yargı yerine açacaktır? Arkadaşlar dikkat edin, emeklilik hususu ya da emeklilik işlemleri hangi ilde yapılmış? Diyarbakır'da yapılmış. Dolayısıyla Diyarbakır İdare Mahkemesi'ne başvurması gerekiyor. Çünkü emekliliğin tesis işlemleri Diyarbakır Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yapılmıştır. Dolayısıyla aynı ildeki Diyarbakır İdare Mahkemesi'ne başvuru işlemi yapılması gerekiyor. Yetki devrine ilişkin hangisi yanlıştır? Yetki devri kısmi olamaz. Yetki devri kanunda öngörülmüş olmalıdır. Evet, yetki devri kanun tarafından öngörülebilir olmalıdır. Yetki devri yazılı olmalı ve ilgililere duyurulmalıdır. Doğru. Yetki devrinde işlemin gerçek sahibi yetki devralandır. Bu da doğru. Yetki devriyle devreden konudaki icrai karar alma yetkisi bir makamdan diğerine geçebilir. Doğru. Yetki devri arkadaşlar kısmi de olabilir. Halbuki burada olamaz demiş. Yanlış bir ifade kullanılmış. Bir iptal davası dilekçesinde davaya konu olan idari işlemin yazılı bildirim tarihi belirtilmemişse mahkeme hangi yönde karar vermelidir diyor. Davanın reddine karar vermelidir. Yürütmenin durdurulmasına karar vermelidir. Dosyanın esastan incelenmesine karar vermeli. Dosyanın ilgili idare merciine tevdiine, teslimine karar vermeli. 30 gün içinde eksikliğini gidermek üzere dilekçenin reddine. Evet, 30 günlük süre vermeli. Ben reddediyorum ama 30 günlük süre de veriyorum. Dosyadaki eksikliğini tamamla, tekrar geri getir süresi verecektir. Bazı öncüller verilmiş arkadaşlar. Yürütmenin durdurulmasına ilişkin yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yani yanlış olan ifade bize soruluyor. Şimdi şıklara baktığımız zaman yalnız 1, yalnız 2, yalnız 3, 1, 2 ve 2 ile 3 öncülleri seçenek olarak bize verilmiş arkadaşlar. Şimdi yanlış olan bize soruluyor.
Dava açılmış olması kural olarak işlemin yürütülmesini durdurmaz. İdari işlemi açıkça hukuka aykırı olması yürütülmesini durdurması için yeterlidir. Yürütmenin durdurulması kararları gerekçe gösterilerek verilmelidir gibi öncüller verilerek yanlış ifade sorulmuş arkadaşlar. Burada şıklara baktığımız zaman arkadaşlar ikinci şıkkın şıklarımıza bir bakalım. Yalnız 2 demiş. Yalnız 2 cevabımız olacaktır. Bir şahsın fiil ya da muamelelerinin sebebini, sonuçlarını, kapsam ve etkilerini anlama ve bunlara uygun olarak hareket etme iktidarına ne ad verilir? Fiil ehliyeti, hak ehliyeti, temyiz kudreti, haksız fiil ehliyeti, hukuki muamele ehliyeti, yani hukuki işlem yapma ehliyeti gibi işlemler verilmiş. Arkadaşlar birey burada yapmış olduğu tüm hareketlerini iyi kötü ayırt etme yetisine muktedir olması, haiz olması onun temyiz kudretine sahip olduğunu, haiz olduğunu gösteriyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kısıtlama nedenlerinden biri değildir? Akıl zayıflığı, savurganlık, kötü yaşama tarzı, alkol bağımlılığı, yaş küçüklüğü. Arkadaşlar kısıtlama nedenlerinden birisi değildir diyor. Buradaki soruda biz diyeceğiz ki yaş küçüklüğü bir kısıtlama değildir. İşte kişinin velisi aracılığı da işlemler ya da fiiller yapılabilir. Bağımsız ve sürekli hak niteliğini hiçbir şekilde kazanamayan irtifak hakkı aşağıdakilerden hangisidir? Geçit hakkı, üst hak, kaynak hakkı, intifa hakkı ya da mecra irtifakı. Özellikle mülkiyet, daha doğrusu mülkiyet kavramları ve medeni kanunla ilgili bir soruyla burada karşı karşıyayız. Buradaki irtifak hakkı hangisi olacak arkadaşlar? İntifa hakkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi intifa hakkının konusuna girmez? Taşınır mal, zilyetlik, taşınmaz mal, maddi duran varlık ya da hak gibi seçenekler verilmiş arkadaşlar. Burada intifa hakkının konusu içerisine girmeyecek olan devirdir, yani zilyetliktir. Bir verginin konusunu, matrahını, yükümlüsünü ve oranları belirlemeye aşağıdakilerden hangisi yetkilidir? Gelir İdaresi Başkanlığı, Maliye Bakanlığı, Bakanlar Kurulu, Vergi Dairesi ya da Kanun Koyucu gibi seçenekler verilmiş. Bir verginin konusunun ne olduğu, miktarının ne olacağı, bu verginin yükümlüsü ve bu vergide uygulanacak miktarları belirleyecek kişi anayasanın 7. maddesine göre yasama organıdır. Yasama organını da ülkemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi icra etmektedir. Cevabımız Edirne. Mirasçıların sorumluluğuyla ilgili olarak hangisi söylenemez? Mirasçılar arkadaşlar işte kendisine mal bırakılan ya da tereke bırakılan murisin, ölen kişiye muris deniliyor. Ölen kişinin terekesinin üzerindeki hak sahibi olan kişilere mirasçılar deniyor. Mirasçılar mükellefin yerine geçerler. Mirasçılar miras payları oranından sorumludurlar. Doğru. Veraset intikal vergisi açısından sorumluluk Bursa'da anlatıldığı gibidir. Vergi borçlarından sorumlulukları müteselsil değildir.
Mirası reddeden mirasçının vergi borcundan sorumluluğu yoktur. Doğru. Tutulan defter uyarınca mirasın kabul edilmesi halinde defterde yazılı olmayan borçlardan da sorumludurlar. Bu da doğru. Adana seçeneğimiz arkadaşlar baktığımız zaman mirasçılar mükellefin yerine geçerler ifadesi sorumluluğunun yerine geçerler. Mükellef yerine geçemezler. Mükellefiyet arkadaşlar o kişinin ölmesiyle ortadan kalkıyor. Hatta vergi cezaları şahsilik ilkesine bağlanmıştır. Vergi borcunun belirlenmesi aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşir? Tahakkuk, tarh, tebliğ, vergi doğuran olayın vuku bulması ya da tahsilat. Burada 4T vurgulanmış arkadaşlar. Vergi borcunun belirlenebilmesi için bir hesaplama gerekiyor. Hesaplamaya ne ad verilir arkadaşlar? İdari olan işleme tarh işlemi ismi verilir. Kendisi mükellefi olmadığı bir verginin hesaplanarak kesilmesi ve ödenmesi ve buna ilişkin biçimsel ödevleri yerine getirmesi açısından vergi idaresine karşı muhatap olan kişinin adı nedir diyor. Fiili mükellef, kanuni mükellef, vergi sorumlusu, aracı mükellef, vergi taşıyıcısı. Vergi taşıyıcısı nihai tüketicidir arkadaşlar. Vergi sorumlusu alacaklı vergi dairesine karşı olan muhatap olan kişidir. Yani cevabımız Ceyhan'dır burada. Vergi Usulü Kanunu 93. maddesi vergilendirme ile ilgili olup hüküm ifade edecek bilumum vesika ve yazıların mükellefe tebliğ edileceği hükmüne bağlamaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tebliğ edilecek belgelerden değildir? Tebliğ arkadaşlar 4T'nin ikinci aşaması, tarhtan sonra, hesaplamadan sonra ilgilisine haber verme aşamasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar ödeme emri, yoklama fişi, vergi ihbarnamesi ve takdir komisyonu kararlarının muhakkak tebliği gerekiyor. Ancak tahakkuk fişinin tebliği gerekmiyor. Çünkü tahakkuk fişi beyannamenin makbuzudur. Siz beyannameyi verdiğiniz andan itibaren, internet aracılığıyla verdiğiniz andan itibaren size bir tahakkuk fişi çıkar. Tahakkuk fişi o beyannamenin makbuzudur ve tahakkuk fişi aynı zamanda tarh ve tebliği kendi içerisinde barındırdığı için yeniden bir tebliğ işlemine gerek yoktur. Mükellefin ya da sorumlunun vergilendirme ile ilgili ödevlerini yerine getirmemesi yüzünden verginin zamanında tahakkuk ettirilmemesi durumunda aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmiş olur? Vergi mahremiyetini ihlal, genel usulsüzlük, özel usulsüzlük, kaçakçılık ya da vergi ziyanı gibi cezalar mükellefe verilir diyor. Evet arkadaşlar, vergi mükellefiyle ilgili sorumlulukların yerine getirilmesi ya da eksik getirirse vergide ziyan işlenmiş olur. Bu cezalardan tür olarak vergi ziyan cezası mükellef adına salınır. Dolayısıyla cevabımız burada Edirne olacaktır. <clears throat> Bu borçlar hukukunda genel zaman aşımı süresi kaç yıldır? Arkadaşlar dikkat edin, genel zaman aşımı süresi olan süreyi sormuş. Bu süre genel olarak 10 yıldır. B, A'ya olan ve çeşitli nedenlerden kaynaklanan toplam 20.000 TL'lik borcu için bir bono düzenlemiş, yani senet düzenlemiş ve A'ya teslim etmiştir. Taraflar aralarındaki borç ilişkisinin bu bono çerçevesinde devam edeceğini kararlaştırmışlardır. Yukarıdaki olaya göre B'nin A'ya verdiği bu borç senedinin hukuki niteliği aşağıdakilerden hangisidir?
İbra, takas, yenileme, birleşme, mevcut borcu güçlendirme. Arkadaşlar tekrar soru köküne baktığımız zaman bakın çeşitli nedenlerden kaynaklanan toplam 20 lira borcu için bir bono düzenlemiş. Yani 20 lira borcu varmış. Bu borcu için ne yapmış? Bir bono düzenlemiş. Bono A'ya teslim etmiştir. Taraflar arasındaki borç ilişkisinin bu bono çerçevesinde devam edeceğini kararlaştırmışlardır. Yani arkadaşlar burada borç miktarı üzerinde düşündüğümüz zaman aslında bir yenileme yapılmıştır diyebiliriz. Ya da işte mukayyet kayıtlı değerdeki bir iktisadi kıymet tasarruf değerli bir iktisadi kıymette el değiştirmiştir diyebiliriz. Şahin antika vazosuna satıp yerine ihtiyacı olan tabak takımını almak istemektedir. Antikadan hiç anlamayan Şahin, antikaya meraklı olduğunu bildiği komşusu Elif'e vazoyu satın almasını teklif eder. Elif gerçekte 800